kırk ikinci dersimizle karşınızdayız. Yine ses okumalarıyla başlayacağız. Artık sesleri, heceleri iyice öğrenmişsinizdir ve her gördüğünüz heceyi ve sesi okuyorsunuzdur umarım. Çünkü e, öyle olması gerekiyor artık. Evet, hep birlikte kırk ikinci dersimize ses okumalarıyla başlayalım. A, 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 E, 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 I, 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 O, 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 Ö, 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 U, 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 Ü, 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 B, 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 D, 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 D. Evet. Ç, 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 F, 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 G, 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 H, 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 J, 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 L, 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 M, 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 M. Evet. K, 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 P, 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 P. R, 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 N, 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 S, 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 C, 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 T, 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 T. Evet, üflüyormuşuz gibi. V, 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 V. Y, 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 Y. Ş, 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 Ş. Sivrisinek gibi. Z, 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 Z. R, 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 R. Evet, seslerimizi böylece okumuş olduk. Evet, şimdi hep birlikte rak hecesini yazacağız. Ra, ra'yı biliyoruz. Yanına k sesi gelecek. Rak. Rak. Kalemimize söylüyoruz yine. Rak. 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 Evet. Rak hecemizi de kalemimize söyleyerek bir sayfa yazdıktan sonra şimdi hecelerimize geçelim. Evet, hep birlikte hecelerimizi okuyoruz. Ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü. Ca, ce, c, ci, co, cö, cu, cü. Da, de, d, di, do, dö, du, dü. Fa, fe, f, fi, fo, fö, fu, fü. Ga, ge, g, gi, go, gö, gu, gü. Ça, çe, çı, çi, ço, çö, çu, çü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ha, he, hı, hi, ho, hö, hu, hü. Ja, je, j, ji, jo, jö, ju, jü. K, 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 ki, ko, kö, ku, kü. La, le, L, Li, Lo, Lö, Lu, Lü, Ma, Me, M, Mi, Mo, Mö, Mu, Mü, Na, Ne, N, Ni, No, Nö, Nu, Nü, Pa, Pe, P, Pi, Po, Pö, Pu, Pü, Ra, Re, R, Ri, Ro, Rö, Ru, Rü, Sa, Se, S, Si, So, Sö, Su, Sü, Ta, Te, T, Ti, To, Tö, Tu, Tü, Va, Ve, V, Vi, Vo, Vö, Vu, Vü, Ya, Ye, Y, Yi, Yo, Yö, Yu, Yü, Şa, Şe, Ş, Şi, Şo, Şö, Şu, Şü, Za, Ze, Z, Zi, Zo, Zö, Zu, Zü.
Şimdi fü hecesini birlikte yazıyoruz. Fü, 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 fü. Evet. Fü hecemizi de yazdıktan sonra bu çalışmayı bitiriyoruz. Evet, fa hecemizin tamamını yazıyoruz. Aynı zamanda tekrar etmiş oluyoruz. Fa, Fe, F, Fi, Fo, Fö, Fu ve Fü. Evet, hecemizin tamamını tekrar ettikten sonra dersimiz de burada bitiyor.